Ev veya iş yeri alırken karşılaşabileceğiniz risklere karşı sizi koruyan bina tamamlama sigortası hakkında temel bilgileri bulacaksınız. Peki bu sigorta neyi kapsar? Sizi ne korur? Bu sigorta, üç temel durum gerçekleştiğinde devreye girer ve sizi güvence altına alır. Müteahhidin, satıcının iflas etmesi, müteahhidin, satıcının vefatı ve mirasçılarının mirası reddetmesi, müteahhidin, satıcının, sözleşmede belirtilen teslim tarihinden itibaren on iki ay içinde evi, daireyi tamamlayıp teslim edememesi örneğin, inşaatın yarım kalması veya çok uzun süre gecikmesi. Bina tamamlama sigortası, yatırımınızı ve hayallerinizi güvence altına alan çok önemli bir güvencedir. Ancak, yukarıda belirttiğimiz koşullar, istisnalar ve süreçler oldukça detaylıdır. Elinizdeki sözleşmeleri, teminat senedini incelemek ve haklarınızı en iyi şekilde korumak için, bu konuda deneyimli bir avukatla çalışmanız şiddetle tavsiye edilir. Bu özet sadece genel bir fikir vermek içindir ve hukuki danışmanın yerini tutmaz.